Merhabalar herkese, ben Yusuf. Soruları cevaplamadan önce belki de kendimden ve kendime gitme yolculuğumdan bahsetmeliyim biraz. Hikayem Anadolu'nun taşra bir ilçesinde başladı. Lise yıllarımdaki vizyoner ve hocam sayesinde Türkiye çapındaki farklı kongre ve etkinliklere katılma fırsatı yakaladım. Burada pek çok farklı büyük şehirlerde, iyi liselerde okuyan arkadaşlarımla, yaşıtlarımla tanıştım. Ve onların sahip olduğu fırsatlar, imkanlar ve bizimkiler arasında bir uçurum vardı. Ve bu uçurumun tek sebebi doğduğumuz yerdi. Bu asla kabul edilebilir bir fark değildi. Bu farkındalıkla harekete geçtim. Lisemde ve ilçemde öğrenci meclis başkanlığı yaptım. Yenilikçi fikirleri kendi ilçemde ve kendi okulumda uygulamaya başladım. Bugün hala aynı vizyonu taşıyorum. Eğitimde ve bilgiye erişimdeki fırsat eşitsizliğini yıkmak istiyorum. Bu idealimin peşinden giderken ülkemizdeki farklı fellowship programlarında yer alıyor. Network'ümü genişletirken devrim yaratmış insanların hayat hikayelerini dinleyip onlardan ilham alıyorum. AIESEC'le Afrika gönüllülük faaliyetlerine giderek vicdan duygumu geliştiriyor. Cesaret edip katıldığım hackathon ve yarışmalarda başarılar kazanıyor. Kendi startup'ımı kurmaya çalışırken belirsizliklerde fırsatlar arıyorum. Benim için toplumsal değer yaratmak yalnızca kendi hayatını dönüştürmek değil, başkalarının hayatında da olumlu ve sürdürülebilir bir etki bırakabilmektir. Ve bu etki ancak sorumluluk bilinci yüksek kaliteli bir ekosistemle başarılabilir. Bana kalırsa kaliteli bir ekosistem bir birey, bir birey ise dünyayı değiştirebilir. Bu yüzden aklı hür, vicdanı hür nesillerden olan yirmi üç toplumuna katılmak, ülkemizin gelecekteki neferleriyle tek çatı altında toplanarak yarınımızın problemlerine beraber çözümler getirmek için sabırsızlanıyorum. Bugün küçük bir yerden çıkıp büyük hayallerine yürüyen Yusuf'un hikayesinden birkaç anekdot paylaştım sizlerle. Peki Yusuf neden kendisine gitmek için bu kadar anlam arayışında? Bu dünyada bir yer edinebilmek için mi? Yoksa vicdan rahatlatmak için mi? Hayır, bunların hiçbiri değil. Ben bu duvarların arasında büyüdüm ve bir gün bir hocam gelip benim elimden tuttu. Ben kendime giderken çocukluğumdaki Yusuf'u görüp daha nice Yusuf'ların ellerinde olmayan sebepler yüzünden kaybolup gitmelerini önlemek, onların ellerinden tutabilmek için gidiyorum. Çünkü yarınlarımız ancak böyle insanlar var oldukça daha yaşanılabilir bir hale gelecek.